Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, <laughs> bugün sizlerle Kim Milyoner Olmak İster bilgi yarışması oynayacağız. 5 tur oynayacağız. Tek ilklerde elenirsek oynayacağız. Evet arkadaşlar, başladık. Play Store'a şey yazın, Kim Milyoner Olmak. Hadi bakalım. Tazenin karşıtı olan sözlük hangisi? Taze bayat. Nasıl bir soru bu? Dünyanın arkadaşlar. Çivi çakmak bir madeni dövmek için kullanılan tahta saplı. Bunu bilmiyorum. Adamlara sorak. A'dır. A'mış. Çekiç. Evet arkadaşlar, çekiç. 7'ye gelirsek Sümela Manastırı hangi ilimizde? Ya bunu biliyordum, unuttum. Sümela Manastırı Trabzon muydu? Evet, Trabzon'dan eminim. Trabzon eminim. Yani ben gittim oraya. Çok güzel bir yer. Askeri havacılıkla ilgili plan ve programları düzenleyen merkeze ne denir? Hava sahası. Bu nasıl bir soru? Hayır. <laughs> Neyse. 10 tane ya da. 5 çok da arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eskiden iletişim aracı olan kullanın. Ben bunu biliyorum. Güvercin. Posta güvercini hatta. Ne. Her yıl geleneksel mesir şenliği yapılan hangi ilimizdir? Mesir bilmiyorum. Sucuk deseydi Afyon'a basacaktım direkt. C'ymiş. C ne? Manisa. M A M A zaten çok benziyorlar ama boş ver dedim. Barajı geçtik, ilk barajı. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Ölüm cezası verilen kimseye uygulanan infaz işlemine ne ad verilir? İdam. Ne.
Vücuduna göre en küçük kafaya sahip kuş hangisidir? Deve kuşu, gugu kuşu, bunu bilmiyorum. Bir. Alo Muhammed Muhsin şey yaptım. Sultan Süleyman'ı arıyor. C'ymiş cevap. Deve kuşu. Deve kuşu hangisiydi? Onu unuttum. Deve kuşu. Peki. Zöhre. Çünkü diğerleri gezegen zaten. Mını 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 mını. Arkadaşlar acı patlıcanı kısmı ne gelebilir? Çifte cevabı kullanacağım. Acı patlıcan. Acı patlıcan. Kimse can. Bence kimse. Neyse bir canım daha var. Kral. Hadi arkadaşlar. Evet. Hadi. Ne tarih anlamındadır? Aa, C diyorum. Hadi. Ya yanlış. Neyse arkadaşlar. Boş verin. 5 en iyi gittiğim bu. 5 Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hangisi şöyle? Nisan değil. Temmuz da değil. Mayıs da değil. Ocak. Evet arkadaşlar. Dünyanın en kolay sorusunu sordu az önce bize. <laughs> Aşağıdaki hangisi tarihimizin araştırılıp incelenmesi için kurulmuştur? Hangisi tarih? Türk Tarih Kurumu. TDGV olabilir. Evet bildim. TTK'ymiş. Türkiye Tarih Kurumu. KPSS. Timsahlar olarak adlarını Antalya olamaz. Kocaeli ya da Kocaeli diyorum. Ya keşke şeye bassaydım. Bursaydım eminim. 3 de bitti. Son 2. Son 5 şaka yaptım. 5. dakika. Aşağıda hayvanlara hangisi sürünerek hareket timsah? Tavşan tabii. Bu nasıl soru? Allah Allah, bu çok kolay soruyor.
Türkiye erozyonla mücadele. Ya bunu biliyordum. Türkiye tema. Tema. Hocalar söyledi bize. Türkiye erozyon E M M'nin anlamı ne? Anlamadım. Evet arkadaşlar. Belirtilen akarsulardan hangisi denize dökülmez? Yeşilırmak, Kızılırmak. Bu cevap hakkını kullandım. Adamlara sordum. C diyorlar. Göksu diyorum arkadaşlar. Çok zeki. Şimdi senaryosunu yazdığı ve yönet. Bunu bilmiyorum. O yüzden bunu yaz. Alo Muhammed Muhsin kimi arar? Leonardo da Vinci'yi arayacağım. Evet arkadaşlar, C dedi. C. Yılmaz Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Neyse. Hangisi şarkısını Türk? Ya ben ne bileyim şarkıları. Şarkıları hiç anlamam arkadaşlar. Mor ve Ötesi. Türkiye'de Mor ve Ötesi. Setraf ve Sezen Aksu, Sezen Aksu olamaz. Sezen Aksu mu yoksa? Etmemiştir. Mor ve Ötesi diyorum arkadaşlar. Hadi Allah'ım yardım et. Gitti bizim de Ajda Pekkan. Allah'ım inşallah dur yine yanlış. Arkadaşlar son. Son. Hep hiç bilmiyorum. Atatürk Türkiye Büyük Millet Ya niye Ankara? Niye bilmediğim soru? Şaka yaptım biliyorum. T Kasım. Dünyanın en kolay sorularından biri daha. Domates, biber, patlıcan. Tamam anladık kardeş. Tamam. Kendisi kent soyu. Bunu bilmiyorum. Dayılarıma soracağım. Dayılar hangisi? A'ymış. Burjuvazi.
Satrançta aynısından iki tane taş. Şah tabii ki. Şah ve mat veya şah sadece. Epik şehir. Alo Muhammed Muhsin. Bu sefer bu dayıma soracağım. Bu kim? C diyor. Her arayışımda hepsi C dedi. <laughs> Nasıl? Mevlana. Mevlana. Kesinlikle Mevlana. Sonucu da bak. Elenmiyorum. Dünyanın en kolay. Türkçe'de kaç tane ünlü harf vardır? 8. Yanlış bilirsem öğretmenim bunu izlerse beni İstanbul'a kadar kovalar. İkinci barda işte. Susuz Yaz adlı romanı yazarı kimdir? Bilmiyorum arkadaşlar. 2 çarpı çifte ya ben niye diyeyim? Kafadan atıyorum. C diyorum. Ya. Domates, biber, patlıcan. Aa, bu Necati Cumalı. Zaten diğeri gitmişti beyin bedava. Haklar gitti. Venedik. Liet, şanson. Liet diyorum. Hadi ya dostum. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz Hamza oyun videoları yap yazın. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bekleyin. Bir şey yazacağım. Ay yanlış yazdım. Ham. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi.